Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Survival oynayacağız. İlk seri başlayacağız. Güzel. Köy çıkarsa diyecekken köyüm çıktı. Köy çıktı. Arkadaşlar bunu kesinlikle ben yapmadım. Ve köyde bir gizem varmış arkadaşlar. Köyde gelmişken ona ben bakalım. Hemen abi benim şey yapmam lazım ya. Odun. Odun kırmam lazım. Hatta aynen. Burada gizem değil de arkadaşlar. Buraya girenler biliyordur eminim ki. Bakın şimdi. Chest var. Chest'in içinde efsanevi şeyler var. Bunları alalım abi. Çünkü çok işimize yarayacak. 3 tane demir ilk zamanda. İlk günde. Güzel tarlaları da var bunun. Girmişken güzel olur. Ben buradan bir tane ev tutarım kendime. Köylü yaşıyor mu burada abi? Bakabilir miyim? Bakacağım. Hiç köylü sesi yok. Oley, köylü yok. Güzel, hepsi bana kaldı. Evet arkadaşlar ve bunun da dikmesi var. Keşke köylüler olsaydı. Köylüler neden yok? Ona neden sevindim? Size hemen açıklayayım. Ben niye buraya gidiyorum? Arkadaşlar köylü olmadığı zaman siz mesela buradan bir tane ev tuttunuz. Oraya girebiliyorlar kapılardan. Onun için ben sevindim ama şimdi hiç sevinesim gelmedi. Neyse ya, yine de demirimiz falan filan var bak. Iron ingot. Ben de alındı sandım. Şurada sandım. Sandıydım. Hemen ben şuradan bayağı bir şey alacağım abi. Odun alacağım bu gecelik. Ben burada efsanevi bir ev biliyorum. Oraya yerleşeceğim. Küçük sevmiyorum ya. Ben bir kere YouTube'a başlamamışken bir tane survival oynamıştım. Buradan bir tane tutmuştum dar. Sevmedim ya. Sevmedim o evi. Yani hiçbir şey sığmıyordu. Yatağa falan sığdıracak yer yoktu. Ocaklara, tepelere koyuyordum. Yani kapıyı bile kaldırmıştım ya. O derece. Hemen abi şunları ben işleyeyim. Makas yapayım mı?
Makas yapayım mı? Yok ya, yapmayacağım makas. Zaten koyun öldürürüz biz. Sıkıntı yok. Abi o evi benim bulmam lazım. Bakayım. Aynen burası. Burada crafting table yapmamıza gerek yok. Çünkü crafting table var. Ben buradan bir tane stick yapacağım. Şöyle bir tane demir kılıç. Şeklimizi verdik demir kılıç şeklimize. Ardından ben bir tane ne yapsam? Chest yapayım. Chest yapayım bir tane. Bir, iki tane chest yapayım. Chest'imi şuraya koyayım. Güzel. Aslında aydınlandı gibi ha şurası. Güneş vurdu. Abi ben koyun öldüreceğim. Ben koyun öldüreceğim abi. Burada koyun vardır ya, vardır. Şöyle kılıcımız yanımızda olsun. Herhangi bir creeper hayvan. Öküz. <laughs> Öküz diyorum. Yanımıza gelir. Gel bana bak. Bana bak. Ne bakıyorsun? <laughs> Abi direkt öldü ya. Tabi bu horozlar güçsüz. Şu an bir tane koyun bulduk. Çok iyi. Keşke burada koyun sürüsü olsaydı. 2 kuruş da. Yani mantıken bundan da et çıkıyor. Aşığımız bunlardan iyi gelir. Tabi ben sürümümü şey yaptım. Yükselttim. Onun için et de çıkabiliyor gördüğünüz gibi şöyle. Ve mutton. İlk defa adına hiç bakmamıştım ha. Kaç tane çıktı? Bir tane. İki tane çıkma şansı vardı. Bu inek sürüsü var burada. İki tane inek alt üstü. İnek sürüsü nerede? Bakın şimdi. Tamam. Ya ölmedi. Oink. Doink doink. Tek, tek yedi lan. Tek yedi. İlk defa. Abi benim koyun bulmam lazım ya. Koyun. Heh, gördüm. Gördüm. Allah'ım iki tane çıksın. İki tane yün çıksın. Ben neden makas yapmadım ki? Ben neden makas yapmadım ki? Neyse ya. Kılıç da iyidir. Bir tane çıktı zannetmiştim ama. Ne? Ne? Lanet olsun bu hayata. Lanet olsun bu. Neyse abi gidelim. Abi ya nerede? Neredesiniz lan? Oh, Maalesef oraya gideceğim. İnşallah hızlı akşam olmaz. Oradan gidip dönene kadar, koyunları öldürene kadar. Hadi inşallah. Bam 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 bam. Sıkıştı. Bak bak. Nereye kaçıyorsun? Gitti. Öldü. Tamam, şimdi evimize dönelim. Hatta köyümüze dönerim. Benim köyüm çünkü hiçbir köylü yok. Za naranana. Keşke o şarkıyı koyabilsem. Şu an televizyonda çok farklı bir şey çıktı, ona baktım. Ama böyle bir şey yok. Bir tane adam uyuyor beyler. Rüyasında hamurla işlenirken şarkı söylüyor. Böyle bir şey yok, komedi filmi tabii. Bayağı bir komedi. Aynen, burası benim evim. Hatta şey bile çekebilirim buraya. Tabela. Kapatalım abi. Hızlı geliştik ama ha. Bayağı geliştik. Abi, güzel. Bunu nereye koyabiliriz? Bunu keşke şuraya koyabilsem. Şuraya koydum ya. Buradan uyuruz. Bu arada akşam oluyor. Nereden anladım? Çünkü buradaki ışık aydınlanmaya başladı. Akşam oluyor abi. Şöyle lava elimizi soksak keşke elimiz yansa ya. Sadece elimiz. Vücudumuz değil. Öyle bir şey de gelsin artık cidden. Tom. Hop. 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 Olmadı. Yetmedi. Yetmedi. Böyle koyabiliyor muyuz? Hayır. Niye koysun ki? 3 tane. 1, 2. 1, 2. 3. 3. Okey. Tom geldi. Hop. Şunun yerine Batmis al Batmis. Okey. Şurası şey olsun, bir şey olmaz. Burada daha bir ton tarla var. Gerek yok yani. Şimdi abi benim kendime bir tane balta, bir tane de kazma yapmam lazım. Sıkıntıdayız. Sıkıntıdayız. Hemen benim kazma yapmam lazım. Çünkü bu yemekleri pişirmek için lazım olacak. Hemen elmamız kalsın. Bir saniye. Settings.
Hileler. Evet. Ne yapacağım biliyor musunuz? Gamerule keep inventory true. Yok, çıkmadı. Gamerule Game K. Abi yok. Kill de yazamam. Bir saniye. Hep help. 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 3 Command. Yuh ama yani. Yuh ama yani. Mesela Game Rule Keep Inventory True var mı ya? Gamerule var mı? Command. Game rule, game rule. 50.000. 50.000 tane şey var. Hepsini bilmiyorum. Yok. Biz bir uyuyalım. Sabah olsun. Abi benim bunu bulmam lazım ya. Bulmam lazım. Game rule. Ne diyor? Summon. Upsay. Bunlar ne ya? Benim bildiğim teleport, spawn point, game mode. Bunlar benimki. Kill. Bunları biliyorum ben. Give ne? Give.
Slash give Sonics nedir? Yok. Maalesef. Bir kill yazayım. Slash kill. Öldük abi. Aa, gitti. Gitti eşyalar, bu sıkıntı. Bu sıkıntı ama. Yemin ediyorum ki bu sıkıntı. Slash keep inventory true. Nasıl olur? İyi olur bak. Bir saniye. Keep inventory. Bir saniye. Inventory. True.
Ve Türkiye Yeni Emocanını Arıyor yarışmasının finalistleri.
Beyefendi, siz de mi Emocan için?
Evet sevgili jüri. Oyunculuk kariyerim boyunca genç yaşlı, güzel çirkin, amca hala. <laughs> Tüm bu tiplere büründüm ve sonra kendi kendime dedim ki: Neden Emocan olmuyorum?
Yok beyler. Biz bunu denemeyelim. Biz gidelim.
Benim beyefendi gibi çok tecrübem yok ama süper bir fikrim var.
Taş toplayalım.
Müziğe, her şeye yeten
Beyler, burada bir tane gizem varmış. Benim buraya girmeyi çok korkuyorum.
İnternette konuşamaz ki. Ben kazandım.
Su çok değişik.
Bir dakika, bir dakika.
Bak.
Ya bu çok iyi fikir. Aramıza hoş geldin.
Su değil ya. Bu su değil. %100 bu su değil ya.
İnternetle yaptıran paket.
O nasıl bir su kardeşim?
Konuşma ve mesajlaşma. 4 GB internet.
Ver bana sen şunu.
Kotanızdan yemeyen TV, müzik ve de süper bir pakette.
İn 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 in. İn. Bu ne la? La bu ne? Heh, bir de bu eksikti. Değil mi? Bir de bu eksikti. Çık Allah aşkına. Nerede şu? Kapat ya. Gidelim abi. Şunun sesini kısacağım abi.
Abi ben buradan toplayacağım ya taşımı. Vallahi köy benim değil mi kardeşim? Köy benim. Köy benim. Ben burayı alırım. Şuradan da mı su var? Gözünü seveyim taş olsun. Oh taş. Taş buldum taş. Taş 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 taş. Topla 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 beleş. Beleş beleş beleş. Oğlum çabuk bitti la. Çabuk bitti. Kazma tabi tahta. Arkadaşlar bazen orada hani bir tane yere girmiştik ya, sandık vardı. Oradan bazen diamond falan çıkabiliyor. Zırh falan çıkabiliyor. Bana onlardan çıkacağını zannetmiştim fakat onlardan çıkmadı. Kaç tane oldu? 18. Ona da bir tane taş kazma, taş balta falan yaparım. Vallahi yok. Okey. Güzel. Yine de ekinlerimizi büyütüyoruz. Burası benim ev mi? Aynen. Burası benim ev. Şuraya tabela çıkacağım ya ben. Tabii kitaplık falan var. Bu kitapları toplayarak hatta şu kitabı kaldırırız. İlerleyen zamanlarda büyük kitabı falan filan koyarız. Yaparız. O iki tane yapabiliyoruz. Ben bunu buraya koydum. Burada yok ya, pişirmeyeceğim. Ben şey yapacağım. Stick'le balta yapacağım. Gideceğim. Bir şeyler baltalayacağım. Bir şeyler. Altını da kullanırız veya bayağı bir altın biriktireceğim. Yardım edin. Yardım eden yok mu? Biri bana yardım etsin la. Ben de böyle çıkarım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Come on. Alın size kuyu. Tamam abi, ben şuradaki odunlardan kıracağım. Oraya düştüğümde çok zaman kaybettim. Çok zaman. Of.
Hop. Hop. Okey. Hop. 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 Tamam, güzel. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda zengin fakir çekebilirim. İsterseniz tabii ki de. Güzel olur. O da güzel olur benim için. Benim için her şey güzel. Mutlu survival çekeriz. Her şey yaparız kardeş. Yeter ki siz isteyin. Aslında Mutlu Survival'a Google Play'den bir bakarım. Var mı? Yani yükleniyor mu? Ben yaptım. Şöyle 18 2 0. Şöyle iki tane de ekmek yapayım. Yemek durumumuz da güzel. Bayağı bir. Ben şuraya çöpleri bırakacağım abi. Değerli eşyaları ası. Şöyle değerli eşyaları bırakalım çünkü lazım olabilir. Aslında ben şu demiri bırakacağım. Öldüğüm zaman o demir kılıç bana yardım etsin. Ben şimdi taş yapacağım. Evet, taşım yok. Var mı? Yok. Ben taş yapacağım. Mantıklı değil mi? Mantıklı. O bana yardım eder en azından. Bir. İki tane yeter. Çünkü kılıç iki şey malzemelerden yapılıyor. Okay. Taş kazma ve taş kılıç beni idare eder. En azından demir kalsın. Mantıklı değil mi? Yani değerli eşyalar kalsın orada. En azından o beni korur. 20 dakika olmuş. Ben hemen şey yapacağım. Neydi lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aklıma bir şeyler gelsin. Bakalım bakalım. Ne yapabilirim? Benim burası değil. Şurası. Okey, geçelim. Ne yapabilirim? Aslında var ya. Çitli şey yapsam diyorum ben. Tarla. Hatta şöyle bayağı bir yaptım. Arkadaşlar hatta bir uyalım. Akşam olsun arkadaşlar. Hemen şuraya sözümü şey yapamadım. Şöyle batis. Okey. Hemen uyarım. Uyu. Uyumuyor. Neyse ışığımızı yapacağız. Şu evlerden Yerden torch toplayalım. Aslında var ya. Oraya bir katliam düzenleyeyim. Oradaki tüm fırınları alayım. Beyler, ne dersiniz? Evet, uyuduk. Arkadaşlar, sonraki bölümümüzde tarlamızı da yaparız. Tarlamızı da yapacağız kesinlikle. Evet, burada videomu noktalıyorum. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hatta şöyle bitireceğim. Şöyle bitireceğim. Settings diyelim. Video. Hoşçakalın.